Adalya Fabrika Binası, endüstriyel yapılarda estetik ve geleneksel malzeme kullanımını bir araya getiren özgün bir mimari yaklaşımla tasarlanmıştır. Fabrika cephesi toplam yüz yirmi adet prefabrik yanık tuğlalı panel formunda üretilmiştir. Prefabrik sektöründe genellikle eş ölçülerde tuğlalarla oluşturulan standart panellerin aksine bu projede her biri farklı ölçülerde ve geleneksel yöntemlerle üretilmiş yanık tuğlalar kullanılmıştır. Bu tuğlalar dere prefabrik teknolojisiyle özel olarak geliştirilen cephe panellerine entegre edilmiştir. İşveren tarafından bin yüz metrekare yüzeyde el işçiliğiyle tuğla duvar kaplaması için yaklaşık altı aylık saha çalışması öngörülmüştür. Ancak Dere Prefabrik'in know-how'u sayesinde proje planlanandan beş ay önce başarıyla tamamlanmıştır.